Hayatın aşk çiçeği. Bugün kardelen çiçekleriyle kapına geldim. Biliyorum, en sevdiğim çiçek bu değil. Sana aşkla baktığım her anda bu çiçekler aklıma geliyor. Kararlı, bütün zor koşullara karşı azimli ve her yaprağında bin türlü hayat dolu. Kardelenler dağlarda, sert kayalıklarda filizlenir ve alelade, kaba görünümlü taşların arasında açar. Senden önce benim kalbimde taşlaşmış, umutsuz vaka idi. Senden sonra kalbimin tam ortasında kardelen, yani sen açtın. Dünyaya geldiği andan itibaren nefes atmaya başlar ya tüm canlılar. Bu, sadece hayata tutunmaya çalışan anatominin yaptığı doğal bir süreçtir. İnsan asıl kendi kardelenini bulduğu, kalbinin tam orta yerinden açtığı zaman nefes almanın sandığımızdan ne kadar paha biçilemez olduğunun farkına varıyor. Kimilerinin kardeleni beşeridir, kimilerinin ise ulvi. Önemli olan bir kaya parçası değil, bir insan olduğumuzu hatırlatan bir kardelene sahip olmaktır.